Müstesna anne.
Hayır.
Ne istiyor ki bu Aslı Hanım bizden? Yani neden bize böyle kötü davranıyor? Acaba bilmediğimiz bir sebepten bir gıcığı mı var bize? Yoksa sadece çatlak olduğu için mi? Yani sadece çatlak olduğu içinse tedavisi var mıymış bunun? İlaçla mı tedavi ediliyormuş yoksa tımarhaneye neyi mi yatırmak lazımmış? Vallahi bence öyle. Sence değil mi?
Sus kız duyacak. Tımarhaneye kapatmak.
Ölme kız sen mi?
Ne var? Tımarhanelik değil mi durumu?
Vallahi bana sorarsan haklısın ama... Ne yapalım ki burası onun evi, biz de hizmetçiyiz.
Canım ben de bizim evimiz demiyorum ki zaten. Hizmetçilikten gocunduğumuz da yok.
Öyle yani.
Nihayetinde alın terimizle para kazanıyoruz biz. Beni tek üzen öyle çocukların yanında bağırdı çağırdı ya.
Aman Aslı Hanım'a aldırış etme sen. Hem o çocuklar kimin ne olduğunu gayet iyi bilirler, merak etme. Aslı Hanım'ı da hiç takma kafaya.
Hiç takma kafaya, öyle mi müstesna?
Amanın Aslı Hanım.
Ha? Ne oldu? Keyfinizi mi bozdum? Dedikodunuzu mu verdim acaba?
Yok Aslı Hanım, ne dedikodusu?
Hem kendi aramızda konuştuğumuz şeyler bizi ilgilendirir Aslı Hanım.
Ya.
Kız sen ne söylüyorsun öyle?
Ne var, yalan mı? Koskoca kadın kapı dinlemeye utanmıyor mu?
Bana baksana sen. Sen kendini işten kovdurtmak mı istiyorsun ha?
Ay yok Aslı Hanım, Kader öyle demek istemedi.
Ha, ya ne demek istedi? Ha? Ay Allah'ım, inanamıyorum, inanamıyorum yani. Çay kaşığı kadar hizmetçiden laf işitiyorum canım. Aa!
Hizmetçi olmak utanılacak bir şey değil Aslı Hanım. En azından bir işimiz var. Öyle hiçbir şey yapmayıp koca parası yiyenlerden değiliz Allah'a şükür.
Aa, sen bana ne demek istiyorsun? Yani ben koca parası mı yiyorum?
Hayır, öyle demek istemiyor Aslı Hanım. Hem o sizin için demedi, başkaları için söyledi. Değil mi Kader?
Vallahi bizim orada alı olan alınır derler.
Ha? Aa, delireceğim şimdi, delireceğim. Sen neler söylediğinin farkında mısın? Farkında mısın?
Aslı Hanım yapmayın. Vallahi siz yanlış anladınız. Kader öyle demek istemedi. Hem siz çalışmıyor değilsiniz ki.
Öyle mi? Evet, aslında çalışmıyor değilim. Ne yapıyorum?
Tabii ya. Siz sabahtan akşama kadar kendime ne kıyafetler ne takılar alsam da akşam kocama güzel görünsem diyor. O dükkan senin, bu dükkan benim dolaşıp duruyorsunuz. Buna çalışmak denmez de ne denir, değil mi Kader? Kız hadi kovacak yoksa.
He, vallahi bu kadar çalışkanını görmemiştim.
Evet, doğrusunu isterseniz mesela dün bütün gün dolaşmaktan, mağaza mağaza gezmekten ayaklarım su toplamış. Tabii kocama güzel görünmek istiyorum. Niye kocama güzel görünmek istiyorum?
Niye?
Kocamın gözü gönlü açılsın diye. Gözü gönlü açılınca ne oluyor?
Ne oluyor?
Zihni açılıyor. Zihni açılınca ne oluyor?
Ne oluyor?
Şirketi daha iyi yönetiyor. Şirketi daha iyi yönetince ne oluyor? Hemen söyleyeyim, daha çok para kazanıyor. Yani aslında Ekrem'in çalışıp didinip eve getirdiği paraları kim kazanmış oluyor?
Siz kazanmış oluyorsunuz.
<laughs> Evet ama ne yapalım, ne yapalım müstesnacığım. Yani yuvam için, yani ailem için, sevdiklerim için bunlara katlanmak zorundayım. Bazen öyle şeyler yapmamız gerekir. Ne yapıyorsun sen de müstesna? Git, git. Aa, sıyrıl git canım. Pis Elleriyle sarılmış. Nedir bu samimiyet buhranı anlamıyorum ki. Allah Allah. <clears throat> Ayrıca bu benden aldığınız 5 dakikayı 1 saat olarak maaşınızdan keseceğim, bilginize sunulur.
Yuh. Sus.
Ha? Ne?
Ay, siz nasıl münasip görürseniz demek istedi Aslı Hanım.
Güzel, ben de öyle düşünmüştüm zaten. Hem bu da size ders olur. Bir daha böyle patronunuzun arkasından dedikodu yapmamayı öğrenirsiniz belki. Şimdi hadi derhal işinize, çayı falan bırakın, anladınız mı beni? Hadi bakayım, hadi.
Of, Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.